Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen beşinci yıl dönümünde, İzmir'de adeta hayat durdu. Saatler dokuz sıfır beşi gösterdiğinde İzmirli vatandaşlar, iki dakikalık saygı duruşuna geçti, duygu dolu anlar yaşandı. Trafikteki sürücüler de, araçlarını durdurarak kornalarıyla sirenlere eşlik ederek Ulu Önder'i andı. Yine İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından, çok sayıda vatandaşın katılımıyla Konak Atatürk Meydanı'nda dokuz sıfır beşi gösteren saat ve yediden yetmiş yediye izindeyiz koreografisi yapıldı.